Ne oldu oğlum, yemiyorsun, beğenmedin mi?
Beğendim, eline sağlık. Aç değilim çok ya.
Şş, bana bak, döner kebap falan söyleyeyim mi? Özlemişsindir. Bedri'den sipariş vereyim mi hemen?
İstemem. Vallahi aç değilim ya. Ya baba.
Oğlum.
Ya ben çok özür dilerim bugün için.
Oo! Öv! Uzattın ya, kızacağım ama şimdi ha, Allah Allah. Bitti gitti oğlum, tamam.
Ya tamam sağ ol da. Şey diyeceğim. Şimdi bu benim durum içeride de bir iki kez geldi başıma da.
Olur oğlum öyle yani, bu kadar şey yaşadın olur. Geçecek bunlar, geçecek, geçer yani. Sen benden iyi biliyorsun ya insan psikolojisini. Allah Allah.
Tamam biliyorum da. Biz bize olsak bir süre. Gelen giden falan olmasa. Selin ablayla da dışarıda görüşsen. Sana rezil oldum olacağım kadar. Bari başkasının yanında.
Ya saçmalama tokmak kafa, ne rezili ya. Şş. Tamam yapma, yapma böyle şeyler, tamam. Ben tamam, kimse gelmesin, ikimiz kalırız. Kimse yok oğlum, tamam.
Tamam sağ ol.